Atlas'ın Dünyası. Yazan Berna Kumaş Sipahi. Seslendiren Ayşegül Cebenoyan. Takıma yeni üye. Atlas o gün çok heyecanlıydı. Çünkü yan eve yeni komşuları taşınacaktı. Üstelik annesinin söylediğine göre bu ailenin Atlas'ın yaşlarında bir de kızı vardı. Onunla arkadaş olurlarsa akşamları birbirlerine ziyarete gidip oyunlar oynayabilirlerdi. Yeni komşularını çok merak ediyordu. Acaba nasıl biriydi bu kız? Cana yakın ve güler yüzlü müydü? Yoksa mızmız somurtkan biri miydi? Böylesine merak içindeyken dersler geçmek bilmedi Atlas için. Son ders zil çaldığında ise hızlıca okuldan çıkıp servise bindi. Servisten inerken birilerinin yan evin hemen önünde bekleyen bir kamyondan eşya indirdiğini gördü. Orta yaşlı iki adam eşyaları içeri taşıyordu. Etrafa iyice bakındı ama annesinin bahsettiği kız çocuğunu göremedi. Başını öne eğip hayal kırıklığıyla eve girdi. Annesi ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Tatlım, ne oldu sana böyle? Yeni taşınan komşularımızın benim yaşımda çocukları olduğunu söylemiştin. Bakındım bakındım, çocuk filan yok ortalıkta. Atlas'cığım, belki daha okuldan dönmemiştir. Belki de taşınma telaşı yüzünden büyük annesinde kalmıştır. Artık burada yaşayacaklarına göre mutlaka tanışır, arkadaş olursunuz. Ya, nasıl biri diye merak ediyorum ama. Bugün kesin görürüm sanıyordum. O yüzden biraz hayal kırıklığına uğradım sanırım. Ertesi gün Atlas, Mutlu Çocuklar takımını evlerinde vereceği kek ve süt partisine davet etti. Tüm arkadaşları annesinin yaptığı elmalı ve üzümlü keki çok severdi. Lezzeti gibi kokusu da harikaydı bu kekin. Evlerine gelen arkadaşlarını fırından yeni çıkan kekin güzel kokusu karşıladı. Yarım
Sample complete. Ready to continue?